Selamlar arkadaşlar, Emirhan kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan ve bugün sizlerle birlikte YouTube'da abone kasma, izlenme kasma ve like kasmayı göstereceğim arkadaşlar. Ke- kesinlikle ve kesinlikle bot değil. Bunun altını çizerek söylüyorum. Bot değil arkadaşlar. Gerçek Türk olur, yabancı olur. Abone, like ve izlenme kasabilirsiniz. Sizin için bilgisayar için iki uygulama, telefon için bir uygulama önereceğim arkadaşlar. Hemen öncelikle bilgisayarı göstereyim. Bilgisayara Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, uygulamanın adını unuttum arkadaşlar. Bir dakika. Memu. Evet. Memuplay indir diyorsunuz arkadaşlar. Şurada ben üçüncüye bastım ama siz hani buradan istediğiniz bir şey varsa basabilirsiniz. Ben üçüncüden indirdim. Ee, açıklama kısmına da linkini koyacağım. Direkt oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz abi Memuplay'a. Ben daha önce indirdim. Buradan indire basıyoruz. Aşağıdan zaten çıkıyor. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Kurulumu biraz uzun sürebilir. Haberiniz olsun. Şöyle iki tane masa üstüne en sonda ee, şey geliyor işte. Hemen şöyle gidelim. Şey dedim, ismini unuttum yani. Geliyor öyle. Memu yazan, Memuplay yazan iki tane geliyor. Sonra e, bunun gibi bir ekran geliyor ve doluyor. Install, Play gibi hani kısa işlemler var. Zaten herkes biliyordur bunu. O yüzden oraları anlatmaya hiç gerek duymadım. Hızlı bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Memuplay'ı açıyoruz arkadaşlar. Memuplay'ı açtığım zaman böyle bir ekran geliyor karşımıza. Yani bu telefondaki Play Store gibi. Anlatabildim mi? Bakın Play Store'ya girebiliyoruz buradan. Play Store'ya tıkladım abi. Girdik Play, Play Store'imize. Şöyle yukarı kaldıralım biraz daha. Yenileyelim abi. Oturum açıyoruz. İlk önce sizden bir oturum açmanızı istiyor. Birinci uygulamamız dediğim gibi memuplay. Açıklama kısmında linki var arkadaşlar. Oraya giderek indirebilirsiniz ki tekrar söyleyeyim. Bilgiler kontrol ediliyor. Telefondaki gibi. Yani Play Store'ya oturum açtığınız gibi. Hemen hızlı bir şekilde açılsın abi. E-posta, telefon, buraları kes. Burayı buradan sonrasında keseceğim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Play Store'ya giriş yaptık. Oturumumuzu açtık. Bizi böyle bir ekran karşıladı. Hemen buraya arama kısmına Uber Up yazıyoruz arkadaşlar. Uber Up yazdık. Zaten en üstte çıktı. Yüklüyoruz arkadaşlar. Bu Uber Up sizde abone, izleme ve like'ınızı bedava bir şekilde almanızı gösteriyor. Bu bilgisayar için arkadaşlar ve telefon için de var. Telefon için daha kolay. Yine aynı işlemi yapıyorsunuz. Play Store'ya giriyorsunuz. Uber Up'u yüklüyorsunuz telefonunuza. Açalım abi buradan. Telefondaki gibi yokuş aşağı bir ekran çıktı karşımıza. Burada ben yani benim şeyim var ama ben size yine sizin için şey yapalım. E-mailinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. İşte ne bileyim ben şimdi bir e-mail sallayalım. Emirhan kırk bir alt Et, etini yapalım lan. Et, heh. Hotmail nokta com mesela. Şifre. Ne bileyim. Ne koyalım? Zalim koyalım mesela. Zalim değil. Devam et. Bu ne kod diyor. Ne kodu lan bu? Ha, bu e-mailinize gelen kod arkadaşlar. Kodu giriyorsunuz. Sign up yazıyorsunuz ve girişiniz onaylanıyor. Ben hemen kendim giriş yapayım arkadaşlar. Kendi e-mailimle. Bu arada, bu arada arkadaşlar burayı... Evet arkadaşlar, girişimi yaptım. Ee, tabi burayı kestim. Neden? Çünkü şifre yazdığım zaman gözüküyordu ve e-postam gözükmesin diye yaptım. Yani kestim, haberiniz olsun. Giriş yaptığım zaman siz böyle bir ekran karşılıyor. İsterseniz F on bire basarak bunu da büyütebilirsiniz. Tabi ben büyütmeyi pek sevmediğim için böyle devam edeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yazıyor? Abone. Yani e, tabii e, farklı bir dille yazıldı. Abone, like, view de video oluyor arkadaşlar. Buradan e, size tavsiyem, mesela sizin bir YouTube kanalınız var. Bunun için uğraşacağınız için başka bir yedek YouTube hesabı açın. Fake olsun arkadaşlar. Hiç önemli değil. Fake hesabınızla giriş yapın buraya. Çünkü sizden bir YouTube hesabı isteyecek. E, abone olmanız için, like atmanız ve izlemeniz için arkadaşlar. E, girişinizi yaptıktan sonra izleyeceksiniz. Mesela ben şu an dokuz binlerdeyim. dokuz bin sekiz yüz beşteyim. Sizde sıfırdan başlıyor. E, haberiniz olsun. İzleye izleye katlayacaksınız arkadaşlar. Sonra burada aşağıda gördüğünüz gibi kalp var. Kalbe bastığınız zaman burada bir dakika arkadaşlar, bu ne ya? Tamam kanka, ben buraları biliyorum. Sen geç buraları. Burada işte yardım istiyorsan falan diyor. Buraya tıkla diyor falan diyor. Yenileyelim. Tamam kanka, enter, okey. Aa, alo. Niye olmadı? Heh, tamam geldi. Şimdi burada işte şeyleri gösteriyor. Ne yapmanız gerektiğini falan gösteriyor. Çarpı. Çarpı kanka. U R L'yi falan gösteriyor. Nasıl U R L'yi yapacağınızı gösteriyor. Şimdi mesela siz bunu diyelim. Mesela burada en çok ne kadar var? beş yüz abone. beş yüzde bakın artı paketi var. Artı paketi var. Bu paket avantajı şu. beş yüz abone aldığınız zaman beş yüz izlenme de veriyor arkadaşlar size artı olarak. Mesela on abone ne kadarmış? iki bin altı yüz lira. Yanında on izlenmeyle beraber. elli abone on iki bin üç yüz elli. Mesela ben bunu on iki bin üç yüz elli yaptığım zaman elli abone alabiliyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Diyelim mesela ben size örnek olarak bir abone abone alayım. Aynen, like'ımız da var burada. Like da, like alamıyorum değil mi? Like yok, alabiliyorum. Like da alırız. Hiç view de alırız sizin için. Paramız yeterse. Şimdi size nasıl alacağınızı göstereceğim. Kasmayı da hemen bir göstereyim küçük. Buraya geldiğiniz zaman mesela arkadaşlar like'a gelelim. Like yapalım. Basıyoruz, artı seksen veriyor gördüğünüz gibi. Basıyoruz abi.
Tıkladığımız zaman bir video açılıyor. Bir otuz beş saniyelik yaklaşık. Ee, otuz beş saniyelik videoyu izliyoruz arkadaşlar hemen. Telef ya bilgisayarda böyle, telefonda direkt e, şeyde gösteriyor. Ortasında gösteriyor. Aşağıda da saniyesi var. Bilgisayarda niye böyle yaptı onu pek anlamadım. Neyse arkadaşlar, telefondan yaparsanız bu arada daha iyi olur, onu da söyleyeyim. Ee, şimdi gelelim kalbe. Buradan en baş Google'umuza girelim abi. Google girelim hemen. Hadi kanka. Ya neyse ben dur YouTube'e yazalım. YouTube yazdım ben. Google'ın açılmasını bekleyemedim. Kanalım burada zaten çıkıyor. Ama işte kanalınız diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada işte çeşitli YouTuber arkadaşlarımızın videoları var. Ben şunu bir kapatayım bir dakika. Durduralım. Şuradan linkinizi alıyorsunuz. Ben kopyaladım. Telefonda tabi farklı bir şekilde alacaksınız. Onu da göstereceğim. Geldiğiniz gibi buraya geliyorsunuz. Şunu bir kapatalım şöyle, yenileyelim. Buraya V yapalım hemen. Gördüğünüz gibi aratıyorsunuz arkadaşlar. Kendi kanalınız mı diye emin olun. dokuz yüz doksan bir abone olarak gözüküyor şu anda. Basıyoruz arkadaşlar ve get e, ya en alttaki şu kırmızı şeye basıyoruz arkadaşlar. Okutturmayın bana, işte görüyorsunuz. Diyor işte yirmi dört saat içerisinde aboneniz, izlenmeniz gelecek. Tamam diyoruz. Bakın paramız düştü. Alımımız başarılı. Bedava bir şekilde aldık. Like'ı gösterelim. Like da aynı şekilde. Bu like için arkadaşlar bir videoya girmemiz lazım. Hangi video olsun? Mesela şu videom en son. Şunu şunu atalım, like'ları attıralım. Şöyle hop kopyala. Kapatalım şöyle. C T R L V. Arıyoruz yine, videomuzun şey çıkması lazım. Evet, yirmi beş dakikalık bir video. bin iki yüz verelim. Get live. on like ve on izlenme buradan da aldık. Şu yenileyelim yine. Gayet başarılı bir şekilde aldık. Video buradan da izlenme alalım. Daha altı binimiz var. Bu izlenmeyi de aynen C T R L V dört bine basıyoruz. Get view now diyoruz. Aradı. Bir daha diyelim. Evet, yirmi dört saat içerisinde olacak diyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde. iki bin beş T L'miz kaldı. Hadi sizin için bir şeyler daha alalım. Like var yine. Like alabiliyoruz sadece. Yine bir like daha alayım hadi sizin için. Like'ımızla paramızı bitirelim. Bu da yirmi dört saat içerisinde gelecek diyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu abi sen bunları yaptın. Ama ben bunların geldiğini nereden bileceğim diyorsanız. Arkadaşlar yine aşağıda sepetimize buradan da dolar olarak alabilirsiniz. Tabii bunu almak çok saçma. Bence hiç para vermenize değmez. Onu söyleyeyim yani. Kendiniz kasın. Daha mantıklı.
Hemen gelelim. Burada arkadaşlar mesela bakın benim daha önceden aldığım şeyler var. Mesela yüz neymiş bu? yüz view yani video. yüz video izlenmesi almışım gelmiş. iki yüz almışım bitmiş. on, on, elli almışım gelmiş. bin izlenme aldım. Bunu daha yeni aldığım için daha da olmadı. Ee, bunu aldım bakın otuz dokuz elli. Yani elliden otuz dokuzu olmuş, on bir kalmış. Burada öbür aldığım, şimdi aldıklarım var gördüğünüz gibi. Abone olarak şöyle gösterelim. yüz abone almışım gelmiş. on abone almışım gelmiş. on abone almışım gelmiş. Gördüğünüz gibi. iki tane elli aldım. Bir tane de on aldım biraz önce gördünüz. Bunlar da yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Like aldım biraz önce sizlerle beraber. Bunu daha önce aldım. bir olmuş. elli tane almıştım. Gördüğünüz gibi buradan da takip edebilirsiniz. Ne kadar izlenme aldım, ne kadar kaldı falan. Yani yaklaşık iki üç günde hepsini bitirir. Haberiniz olsun. Burada siz de hani aynı görevi yapıyorsunuz, işte izliyorsunuz, like atıyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi telefonla nasıl yapacağınızı göstermeme hiç gerek yok. Aynı şeyleri yapacaksınız arkadaşlar. Biz burada Play Store'u indirdik sadece. O, yani memuplay Play Store yerine geçiyor buradaki telefondaki. Telefona giriyorsun arkadaşlar. Telefona şöyle şunu kapatalım artık. Kapat. Benim ihtiyacım kalmadı çünkü. Şöyle yapacaksın abi. Uber Up yazacaksın Play Store'ye. Tamam, yazdın ya. En üstte zaten benim uygulama, yani gösterdiğim uygulama çıkacak. Onu indireceksin. Girişini yapacaksın. Aboneni kasmaya başlayacaksın kankam. Bu kadar basit. Ee, başka söyleyeceğim bir şey kaldı mı diye şu an bir aklımdan geçiriyorum, böyle önemli bir şey kaldı mı diye. Hmm. Kalmamış arkadaşlar. Dediğim gibi böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.